Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kilis merkezden sektörün lider firması İncir Kuşu Yöresel Ürünler'deyiz. Yanımızda firmamızın genç kuşak sahibi beyefendi Kerem Şekeroğlu bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Kerem Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.
Şehrimize hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Şimdi firmamızın e, yöresel ürünlerle ilgili çok güzel profesyonel bir hizmet, butik bir işletmeniz var.
Evet.
Babanız, siz devam ediyorsunuz. Çalışmaları konuşmadan önce çok kısa sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize e, Kerem Şekeroğlu kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Efendim Kerem Şekeroğlu, doksan altı, doksan altı doğumlu. İş sağlığı ve güvenliği uzmanıyım.
Evet.
E, şu an babamla beraber kendi butik işletmemizde işletmecilik faaliyetini yürütmekteyim.
Gayet güzel. Şimdi firmamızın yöresel ürünlerle ilgili çok güzel çalışması var dedik. Burayı konuşalım öncelikle. Mağazada neler var satış anlamında?
Sattığımız ürün gamı tamamen Kilis'te ev yapımı ürünlerden satıyoruz. Herhangi bir şehirden toplam ürünler değil.
Evet.
Hepsini kendi anlaşmalı olduğumuz köylü bayanlara bizzat yaptırıyoruz.
Evet. Neler bunlar mesela?
Mesela şu an mevsim itibariyle turşularımız birinci sırada. İşte koruk turşusu, marul turşusu, kırılmış zeytin, şu an zeytin sezonudur Kilis'te.
Hı hı.
Mesela şu önümüz kış ayı, gün pekmezlerimiz var, güneşli olan pekmezdir bunlar.
Evet, evet. Bayağı bir çeşit var.
Tabii.
Peki bunun dışında diğer satış anlamda şimdi tavanda da bir renk cümbüşü var.
Evet.
Neler yapıyoruz satışta?
Bizim toptan ve parakende olmak üzere iki farklı işletmemiz var. Ben burada parakendeye bakıyorum. Babam da toptan satışımızla ilgileniyor. Toptan da salça ve kurutulmuş sebzelerin satışını yapıyoruz. Bunlar dolmalık ürünlerdir. Dolmalık olarak acur, herkes bilmez ama çok lezzetli bir sebzedir. Patlıcan, acı biber, tatlı biber ve kabak olarak satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bu ürünleri Gaziantep'te kurutma sahamız var, dağlarda. Mevsiminde yaz aylarının en şiddetli sıcaklarında bu ürünleri biz bayanlara, köylü bayanlara kurutturuyoruz. Ve şu an işletmemiz olan e, imalatımız bulunuyor şehrin çıkışında.
Evet.
Orada paketlettiriyoruz. Yerel zincir marketlere satışını gerçekleştiriyoruz bu ürünlerin markalı olarak.
Evet. Evet. Peki. Şimdi genç yaşınızda babanıza yardımcı oluyorsunuz bu iş yerinizde ama sizin çalışmalarla ilgili bir hedefiniz var, planlarınız var mutlaka.
Tabii tabii.
Nedir bunlar?
Şimdi gene parakende ve toptan olarak iki farklı stratejimiz var ileri yönelik. Parakende de bizim şu an hazır olarak Kilis'ten gelsin nokta com adlı internet sitemiz var. Oranın şu an gelişim süreciyle ilgileniyorum şahsi olarak.
Evet.
Ve toptanda da seksen bir vilayetin tümünde yerel zincir marketlerinin raflarında kendi kurutmalıklarımızı görmek için o yönde reklam çalışmaları ve e, müşteri ziyaretleri gerçekleştiriyoruz.
Evet. Peki şu anda satış anlamında çalıştığınız illerden bahsettiniz bize sohbette.
Evet,
Kaç ile gönderiyorsunuz ürünleri?
şu an yani ortalama bugün yirmi beş farklı ilimize bu ürünlerden sevk ediyoruz.
Peki satış anlamında talep geldiği zaman farklı illerden de kargo sistemiyle ulaştırmanız var mı?
Tabii tabii zaten bizim herhangi bir sevkiyat veya nakliyat o durumumuz yok. Tüm ürünlerimizi kargoyla gönderiyoruz. Yakınsa bir gün içerisinde, uzak mesafelerde iki veya üç gün içerisinde müşterimizin ürününü teslim ediyoruz.
Evet. Peki şimdi burada satış anlamında böyle birçok da farklı sıvı anlamda ve arkanızda duran birçok güveç, çömlek dediğimiz malzemeler de var herhalde.
Çömlek. Hı hı. Evet.
Başka neler var böyle satış? Biraz bahsedelim mağazamızda.
Tabii tabii. E, hemen arka tarafınızda siz şu an birazdan görüyorsunuzdur. E, salçalarımız var. Bunlar Kilis ev salçaları.
Evet.
Bunlar mesela Urfa'dan özel isot yani çiğ köftelik salça tedarik ediyoruz. Onu da gene Kilis'te halkımıza satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Hemen arka tarafınızda ev yapımı elma sirkemiz var, alıç sirkemiz var. Bunlar sıfır katkı ve koruyucusuz. Tamamen ev yapımı, organik ürünlerdir.
Evet. Yani sizin aslında buradaki çalışmalarınızı ön plana çıkaran en önemli unsur saf, organik, el yapımı. Bayanların özellikle eli dokununca zaten o iş güzel oluyor.
Tabii ki.
Peki Kerem Bey, bu yapmış olduğunuz çalışmalarda mutlaka yıllık bir rakamsal bir sonuç vardır, veri vardır.
Tabii tabii var. Efendim toptan çalışmalarımızda kurutmalık ürünlerde senelik ortalama bir milyon adet satışımız mevcut.
Evet.
Bu iki bin on altı, iki bin on altı senesinin verileridir. Salçada ise ağırlığımız ortalama yetmiş beş ton civarındadır yıllık.
Evet. Tabii bu limit herhalde her sezon farklı zamanlarda artarak devam ediyor anladığım kadarıyla.
Tabii artarak gidiyor.
Peki başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız.
Çok teşekkürler.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem farklı illerden konuklarınız var hem de bölge insanına bir teşekkür son sözlerimiz.
E buradan tüm müşterilerimize ve müşteri adaylarımıza çok teşekkür ediyoruz. Umarım bizim kalitemizin farkına varırlar. Biz onlarla çalışmaktan çok mutluyuz. İnşallah onlar da bizlerden mutludurlar.
Evet.
Saygılar.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben size babanızı, ailenizle birlikte bölgeye kattığınız güzel hizmetten dolayı kutluyorum.
Çok teşekkürler.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinize ulaşırsınız. O marka yolundaki zincire de ulaşırsınız.
İnşallah.
Ee, sizinle farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
Umarım.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kilis merkezden sektörün en iyisi farklı bir noktadan incir kuşu yöresel ürünlerden aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.